Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'da düzenlenen Kadın Emeği Zirvesi'nde konuştu. altı yaşındaki evlilik rezaleti üzerinden muhalefeti eleştirdi. Terör örgütünün dağa kaçırdığı çocuklar ve başörtüsü konusundaki tutumu üzerinden C H P'ye sert sözlerle yüklendi.
Biz hiçbir zaman kız evladımızın fiziki ve ruhi olgunluğa erişmeden, hukuki olarak reşit hale gelmeden evlendirilmesini tasvip etmedik, tasvip etmiyoruz. Zaten kendi aile hayatımızda da hamdolsun bunun bir örneği yok. Böyle davrandık. Hele hele çocuk yaşta cinsel istismar ne İslami ne insani olarak asla kabul edilebilecek bir davranış değildir.
altı yaşındaki evlilik skandalı üzerinden çocuğa cinsel istismar konusunda önemli açıklamalar yaptı. Muhalefete tepkisi sert oldu.
Şimdi buradan ben tekrar muhalefetin geneline sesleniyorum. Ana muhalefeti, yavru muhalefet, hepsine sesleniyorum. Kandil'in hesabını bugüne kadar sordunuz mu? Kandil'de on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş yaşındaki o kız çocuklarımızı kaçıranlar kimler? Ya sizin dirsek dirseğe yürüdüğünüz, seçimlere beraber girmeyi düşündüğünüz partinin mensupları değil mi? P K K'nın parlamentodaki uzantıları değil mi? Bay Kemal, senin bunlara söyleyecek bugüne kadar bir sözün oldu mu? Ya bir vicdansızlık yapma ya. Git de şu Diyarbakır annelerine geçmiş olsun de ya. Diyemez. Dediği anda seçim ortağını ne yapar? Kaybeder.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan İstanbul'da düzenlenen Kadın Emeği Zirvesi'nde konuştu.
Taciz ve tecavüz iddialarının ayyuka çıktığı parti teşkilatlarının Türkiye'nin değişik yerlerindeki illerinde, yönetimlerinde olan ilçe başkanından belde başkanına kadar bunların hesabını verdiniz mi ya? Hepsi şu anda sizin sicil dosyanızda var. Sicil dosyalarınız elimizde. Seçime kadar da bunları meydanlarda anlatacağız. Ne kız çocuklarımızın istismarına izin vereceğiz, ne de kin ve nefret kokan hezeyanlarla milletimizin rencide edilmesine göz yumacağız.
C H P'nin başörtüsü konusundaki tutumunu da eleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o sözleri dakikalarca ayakta alkışlandı.
Bir kadın milletvekilimize bu ana muhalefetin geçmişteki temsilcisi durumunda olanlar ne demişti? Bu kadına haddini bildirin demişti. Ne demek bu ya? Ey C H P, siz onların devamısınız. Hiçbir farkınız yok. Hadi sıkıyorsa şimdi de had bildirin bakalım.
Kadınlarla buluşmasında önemli mesajlar veren Erdoğan, asıl mücadele edilmesi gereken sapkın akımlardır dedi.
L G B T denilen olay bizim kitabımızda yok.
Fakat C H P'nin kitabında var mı? Var. Onlarla beraber yürüyorlar mı? Yürüyorlar. Bizim böyle bir şeye ihtiyacımız yok.
Konuşmasının son bölümünde ise altılı masayla ilgili çok dikkat çeken bir iddiada bulundu.
Şanlıurfa'daydık, aynı şekilde. Gümbür gümbür. Gaziantep'teydik, aynı şekilde. Cumhur İttifakı'nın diğer kanadı, o da dün Mersin'deydi. Orada da yine Cumhur İttifakı gümbür gümbür geliyor. Bu dayanışmamız, bu birlikteliğimiz altılı masanın birlikteliğine benzemez. O çöktü çöküyor. Yürümeye mecalleri yok.